Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Biz süperiz. Bugün ne oynuyoruz? Red Ball 4 devam. Bak boss'u buraya gömdük.
<laughs> Boss'u gömdük mü?
Hatırlayanlar vardır.
Evet, hatırlayanlar vardır. Boss'u biz gömdük buraya.
Ya.
Boom ettik değil mi boss'u?
Ondan öncesinde yaza kadar 5000 abone olma gibi bir hedefimiz var.
Tamam. <laughs> Evet.
Bu videoya da sizden tam 1000 like bekliyorum.
Hadi bakalım arkadaşlar, sizden 1000 like bekliyoruz ve sizden abone olmanızı istiyoruz artık. Yüzde kaçını izliyorlar arkadaşlar olmuyordu abone?
%99.9.
<laughs>
%1.1 abone oluyor bunlara.
Evet, tamam arkadaşlar, sizden abone olmanızı istiyoruz. Çok basit. Bize destek için bir tane abone.
Bir saniyenizi ayırıp bir de like atın.
Evet.
Tamam, ne oynayalım onu da yorumlara yazmayı unutmayın.
Evet.
O biraz uzun sürebilir değil mi?
Evet, olsun. Ama yazar bence arkadaşlarım.
Evet.
Tamam, şimdi ne yapıyoruz? İkinci bölüm ormanın derinlikleri. 16'dan başlıyoruz. Süreli oynuyoruz Red Ball'u.
Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım.
Boomçocuk.
Ormanın derinliklerindeyiz şu anda. Hadi bakalım. Evet. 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 Acaba altın alabilecek miyiz?
İlkinden altın alırmışız.
Çok merak ediyorum. Çok merak ediyorum.
Allah! Olamayacağız gibi. Hayır!
Ay, oradan atlayacaktım.
Gümüş. Neyse. Daha zamanımız var.
Evet.
17. Testere sesi.
17. Testereler geliyor galiba. Oo. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Karelere hiç elleme. Geç. Geç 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 geç. Altın.
Kareleri hiç elleme derken yanlışlıkla bir tanesini öldürdüm. Bir saniye. Heh.
Evet.
Hop. Ama kareleri öldürdük yanlışlıkla.
Olsun ya.
Canın sağ olsun değil mi?
Canımız sağ olsun ya. <laughs> Hop. <laughs>
Bu sefer yolumuzu açıyor bunlar değil mi?
Tamam, gel gel. Evet.
Böylelikle çok zaman kazandık değil mi?
Evet. Uy.
Kafaya.
Sür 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 sür. Evet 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 evet. Süper. Hadi altın. Hadi altın.
Hadi.
Hadi bakalım.
Yine başladık. Yine 19. seviye.
Evet, süper.
Küçük bir aradaydık arkadaşlar.
Süper. Süper. Devam et, devam et, devam et, devam et.
Ninja.
Bırak ninja'yı.
Çok zaman kazandık değil mi? Öyle batarsın. Hop ya. Zamanımız bitti. Bitti söyleyin. Şuraya altına geçelim yeterdi.
Ay, gümüşte kaldık be.
Ha, beklemeseydim iyi olacaktı değil mi?
Evet.
İki gümüş iki altınımız var. Atlı.
Süper.
Kulenin kafasına öyle.
Kafasına at onu. Çıkaramadık.
<laughs>
Evet. Bas düğmeye.
Altın, altın. Altın.
Ay!
Saniyeyle kaçırdım.
Saniyeyle kaçırdık. Saliseyle, saliseyle.
Nasıl salise?
Saniyenin daha küçük birimi salise.
<laughs>
Ay. <laughs>
Yapma.
Bir daha.
Zaman kaybettik bu oyunda değil mi? Ninja yapma öyle.
Ninja ne yaptı bize ya?
Evet, bizim tuzağımız o. Yine öldüm Ninja'ya.
Bir daha.
Dan önce tabii. Evet.
Düğmeye bas önce. Heh.
Ninja'ya öyle bir şey patlattım değil mi? Aha.
Ay süper. Hadi.
Hiç elleme.
Haydi Çınar. Haydi Çınar. Haydi. Haydi Çınar. Haydi Çınar. Haydi. Tam zamanı, tam zamanı. <laughs>
Orada durabilseydik keşke. Ta en baştayız.
Haydi Çınar. Haydi Çınar. Haydi. Tam zamanı. Haydi Çınar.
Ninja yapma onu. Bunu yapma.
Haydi Çınar. Haydi Çınar. Haydi.
Burada hep zaman kaybettik.
Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Haydi Çınar, haydi Çınar, haydi.
Hiç elleme onları değil mi?
Haydi Çınar, haydi Çınar. Altın gitti altın. Altın gitti. Güm. <laughs>
<laughs> Mahvoldum baba. Bir de sen dener misin?
Bir de ben deneyeyim bakalım.
Baba önce... Aha baba. Önce şuradan geç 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 geç. Güzel. Ninja. Oradan çıkmıyorsun. Hayır öyle yetişemiyor. Öyle yetişemiyor diyorum.
Yes.
Kare kare hiç elleme değil mi? Tuzak tuzak.
<laughs> Komik oldu. Çok komik oldu.
Hı?
Heh. Aç, atla yukarı şimdi direkt. Ha, öyle. Ha, öyle onu demek istedim ben.
Değil mi? Öyle daha hızlı.
Evet.
Hop.
Oo.
<laughs> Az kalsın geri oraya atlıyordum.
Ey, kütük.
<laughs> Kütük.
Kütük git hadi git.
Kütük Bey, Kütük Bey. <laughs> Kütük Bey.
Kütük Bey. Ana nasıl atlayacağız da oraya?
Ondan dolayı gümüş aldık.
Tüh. Neyse.
Hiç elleme değil mi?
Oo. Evet. Hadi. Evet, süper. Süper.
Hiç elleme. Aa, bir saniye dur.
Yukarıda bir şey var, evet, düğme var galiba yine.
Evet, süreli hem de.
Koş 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 koş. Koş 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 koş.
Oh. Ninja! Aa.
Bu tarafa. Evet, şimdi bu tarafa.
Orada. Gümüş, gümüş.
Gümüş aldık. Hadi bakalım.
Hop, şurada çok kolay.
Seviye 24.
Bak. Hop bak. Ninja!
Oo.
Kurt, kurt, kurt. Ninjalar burada kurt.
Hadi bakalım.
Hop.
Koş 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 koş.
Ya biri öldü. Ninja'nın. Diğeri o da öldü. Bir saniye çünkü.
Testere öldürdü onları.
Burayı altında geçelim. Burayı altında geçelim yeter. Aa, burası zaman kaybettirici değil mi?
Tamam, bas oraya yukarı çıksa. Evet.
Bronz olduk. <laughs> Aha.
<laughs>
Ya yine bura. Allah aşkına. Ninjaların arasından geçebilecek miyim ya? Tamam.
Ama yukarıda düğme var ya babacığım.
Hayır. Geçebilecek miyim? Onu denedim. Ben oraya vururum. Daha hızlı geçerim. Hiç orayla uğraşmayalım dedim.
Git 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 git.
Niye gitmiyorsun?
<laughs>
Testere. Testere var, görmüyor musun?
Testerenin üstüne atladım ben sana sadece.
Ama üstüne nasıl atlayayım? Hop, kareyi öldürdük.
<laughs>
En kötüsü. Baksana 2 saat, 3 saat burada uğraştık. Hadi, hadi, hadi. Bana ver, bana ver, bana ver. Hey, bana ver. Bana ver diyorum.
Al.
Aa, benim ya. Burada çok değil mi? Bana ver, şimdi bana ver. Uçurma beni onu. Bitti bak. Bak süre bitti değil mi?
<laughs> Evet.
Arkadaşlar eğer bu videoya 1000 like gelirse diğer videoyu çekeceğiz.
Arkadaşlar zaten bize like atacaktır, ben eminim. Şimdi 23'ü yaptık. Kaç tane? 2 tane altın aldık. Genelinde gümüş alabildik değil mi? 16 ile 23'e kadar geldik. 23'te arkadaşlar.
Hayır 24, 24.
Yani 23'ü bitirdik değil mi?
24'ü de bitirdik.
Hayır, 24'teyiz şu an. 24'ü oynayacağız.
Hayır 24'te hiç alamadı.
Öyle mi?
Evet.
Ha, pekala o zaman. 25 oynayacağız o zaman. O zaman 24'ü bir daha oynayalım. Tamam mı? Şimdi değil. Bir sonraki videoda bir 24'ü bir daha oynayacağız arkadaşlar. Altın olmaya çalışacağız, tamam mı?
Tamam, tamam. Tamam, hadi bay bay.
O zaman arkadaşlar bay bay. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. <laughs>